Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı e, birçok iş yeri kapandı geçici olarak ve işçiler de maaşlarını da almakta zorluk çekiyordu. De, hükümet de bunun için geçici olarak e, kapanan iş yerlere kısa çalışma ödeneği başvurmalarını istedi. Başvuran firmalar, e, kabul olanlar ayın beşinde P T T'den bu parayı alacaklar arkadaşlar. Bunu nasıl alacaksınız? P T T'de çok yoğun olduğu için orada sıra beklemek istemeyenler kendi hesap numaralarını kaydedebilirler. Nasıl kaydedebileceğinizi e, arkadaşlar bu videoda göstereceğim. E, lütfen dikkatli şekilde izleyin.